Aslında bu konuyu burada tartışırken birkaç e, farklı boyutundan tartışmak gerekiyor ama e, bu farklı boyutlarını da söylemeden önce e, şunun altını öncelikle bir çizmemiz gerekiyor. Bizim e, burada tartışacağımız konu aslında e, hukuksal bir konu değil. Yani seçim barajının düşürülmesi hukuksal bir konu olmaktan daha öte siyasal bir konu.
Tabii.
Yani bunu meclisler, e, meclis karar verecek bunun yüzde onun düşürülüp düşürülmeyeceğini. Önce bunu bir tespit edelim ama
Ama Anayasa Mahkemesi bunun haksızlık olduğuna karar verirse meclis düşürmek zorunda kalacak mı?
İşte tam da bunun üzerinden bunun bir e, yargısal aktivizm tarafı var. E, diğer taraftan yüzde on barajının Türkiye siyasetinde karşılık geldiği temsilde adalet, istikrar e, ve e, yönetimde istikrar boyutu var. Diğer taraftan da bu tartışmanın bizatihi kendisiyle ilgili, yani zamanlaması açısından ve Anayasa Mahkemesi'nin bunu bir anlamda gündemde tutarak bunun toplumsal alanda e, niçin e, tartışılması istediğini de konuşmamız gerekiyor. Aslında e, şöyle baktığımız zaman anayasa mahkemelerinin Türkiye siyasetine müdahalesiyle ilgili e, geçmişi üzerinden bir aslında üzerinde yük var Anayasa Mahkemesi'nin.
Evet.
Nedir o? Ee, hem bin dokuz yüz doksanlardaki siyasete müdahalesi, hem e, iki bin yedideki üç yüz altmış yedi garabeti dediğimiz e, bir anlamda e, meclisin e, kilitlenmesi durumu, e, anayasa mahkemelerinin Türkiye siyasetindeki konumunu zaten sürekli bir e, tartışmalı e, hale getiriyordu.
Evet.
Ama özellikle son e, dönemde Anayasa Mahkemesi'nin e, bir anlamda hakkını da teslim etmek gerekiyor. Bazı alanlarda Türkiye'yi rahatlatan önemli kararlar da verdi. Ama e, Twitter kararı gibi, e, H S Y K kararı gibi ya da bugün olduğu gibi bu kararlarda da direkt siyasetin alanına e, müdahil olan konularda e, yeniden Anayasa Mahkemesi'nin e, yargısal aktivizm konusu gündeme geldi. Nedir yargısal aktivizm? Aslında iki boyutu var bunun. Birincisi Anayasa Mahkemesi'nin siyasetin alanına, yani yasamanın alanına müdahale olmasıyla ilgili husus.
Evet.
Burada eğer hakların genişletilmesi yönünde yargısal aktivizm kullanılırsa bu hukuk literatüründe olumlu bir şey, ama diğer taraftan bizim e, siyasal geleneğimizde anayasa mahkemelerinin verdiği kararlarda genellikle siyasetin alanını daraltan e, müdahalelerde bulunduğu için e, bizdeki yargısal aktivizm biraz daha sorunlu hale geliyor. Tam da bunun üzerinden Antalya'da e, bir kongrede başlatılan bu tartışmalara baktığımız zaman bunun yargısal aktivizm olup olmadığıyla ilgili e, meseleye bakmamız gerekiyor. Bir defa e, meselenin tartışılma biçimi ve gündeme getiril, getirilme biçimini e, seçime şurada çok e, az bir süre kalmış.
Çok daha önceden bu açıklama yapılabilirdi.
Çok daha önceden bu açıklama yapılabilirdi ve e, aynı zamanda da e, bugün bu başvurular bugün yapılmış değil, daha önceden yapılmış.
Evet. Evet.
Dolayısıyla da bir e, Türkiye'de seçime gidilirken genellikle e, çeşitli alanlarda siyasal krizler e, üretilerek bugüne kadar biz seçim süreçlerini yaşadık. Tam da bu seçimde aslında e, Türkiye'nin belki az sonra konuşacağız, birçok kronikleşmiş meselelerine çözüm arandığı bir dönemde tekrar seçim sürecinin bu şekilde krizli bir hale getirilmesi aslında hukuk tartışmasından daha çok tam da benim söylemek istediğim şey bir e, siyaset tartışması.
bin dokuz yüz doksan beş yılında da zaten bir karar alınmış bunun hak ihlali olmadığına dair, seçim barajlarının düşürülemeyeceğine dair Anayasa Mahkemesi tarafından. Yanlış hatırlamıyorsam doksan beşti değil mi?
E, doğru. E, Türkiye'de bu yüzde on seçim barajıyla ilgili e, hem e, Türkiye Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar var, hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği karar var.
Evet.
bin dokuz yüz doksan beşteki e, verilen kararda e, bugünkü Sayın Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın da orada e, karşı oy verdi ve, e, ve gerekçesine baktığımız zaman e, anayasanın yasamanın alanına müdahale etmemesi gerektiğine yönelik de kendi karşı e, oy e, gerekçesi var. Dolayısıyla bir bu, ikincisi bu konu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne de götürüldü ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin e, verdiği karar şu: bu demokratik açıdan sorunlu olabilir ama diğer taraftan da bu ülkelerin kendi siyasal sistemleriyle ilgili egemenlik alanına dahildir gibi bir sonuç da çıktı. Şunu söyleyelim, yani e, Türkiye'de yüzde on barajı tartışıldığı zaman hemen hemen Türkiye'de bugünkü iktidar partisi aktörleri de dahil yüzde on barajının antidemokratik e, bir yapıda olduğuna yönelik bir kanaat var. Yani burada ne demek isteniyor? Yani temsilde adaletin sağlanmadığına yönelik eleştirilere bir anlamda Türkiye'deki e, birçok e, akademisyen, demokrat insan e, buna hak verir. Ama siyasetçi, evet siyasetçiler de
Siyasetçiler de tartıştı, lafınızı bir. Dar ve daraltılmış bölge meselesi gündeme getirilmişti Sayın Erdoğan tarafından bundan yakın bir zaman.
e, tam bu yüzde on barajı uzun süredir tartışılan bir konu.
Evet.
Yani doksanların ikinci yarısından itibaren de iki binlerde de biz bu konuyu çokça tartıştık.
Evet.
Ve tam da bu tartışmalar üzerinden e, iktidar partisi Erdoğan Başbakanlığı döneminde aslında muhalefete de üçlü bir seçenek sundu. Dedi ki e, Türkiye'de yüzde on barajına yönelik eleştiriler var. Bunun üzerinden bu seçim sisteminde bir değişiklik tartışmasını başlatalım.
Evet.
Dar bölge, daraltılmış bölge ve Türkiye Milletvekilliği gibi barajın düşürülerek Türkiye Milletvekilliği gibi yeni bir sistemin inşa edilmesine yönelik bir tartışma başlatıldı ve bundan e, bir beş altı ay önce de bu konu tekrar Türkiye'nin gündemindeydi. Ama e, o döneme baktığımız zaman özellikle muhalefet partilerinden Türkiye'deki seçim sisteminin nasıl olması gerektiğine yönelik esaslı bir e, durum ortaya çıkmadı. Esaslı bir e, perspektif ortaya sunulmadı. Dolayısıyla da dar ve daraltılmış bölgenin e, bazı yönlerinin Türkiye siyasal kültürüne uymayacağına yönelik bir e, tutum oluştuğu için de bu rafa kalktı.
Muhalefet partileri seçim barajı şu orana düşürülsün, biz sadece onu istiyoruz mu dediler o dönemde.
E, muhalefet partilerinin söylediği şu, tabii Burada muhalefet partilerinin hepsinin kendi farklı pozisyonları var.
Evet.
yüzde on barajının e, temsilde adalet konusunda sorun yarattı. Bunun e, e, değiştirilmesi gerektiğine yönelik genel bir tutum var. E, ama diğer taraftan da bunun Türkiye siyasetinde karşılığı ne olması gerektiği, yüzde yedi mi yüzde beş mi olması gerektiğine yönelik e, oluşmuş bir konsensüs yok. Zaten bu son tartışmalarda baktığımız zaman örneğin e, Milliyetçi Hareket Partisi bu seçim barajının düşürülmesiyle ilgili hem tartışmanın zamanlamasını olumlu bulmuyor hem de yüzde on barajının Türkiye'de e, yönetimde e, istikrar bağlamında devam etmesine yönelik bir pozisyon belirledi. Yani e, buradan tekrar konunun hukuksal tarafına e, döndüğümüz zaman e, bu tartışmaların içeriğinde aslında e, Türkiye siyasetinin bir kriz haline tekrar sürüklen, sürüklenmesi gibi de bir durum ortaya çıkıyor.
Onu soracağım. Diyelim ki iki üç hafta sonra karar açıklandı ve seçim barajlarının düşmesi gerektiği, bunun bir hak ihlali olduğu yönünde bir karar çıktı. Bu karar çıkarsa ondan sonraki süreçte neler var?
Ee, aslında hukuksal mekanizmasını tabii ki hukukçular tartışıyor ama hemen birkaç hususun altını çizmek gerekiyor. Bir defa e, seçim dönemine gidilirken e, yapılmış değişiklikler o seçim e, dönemi için uygulamaya konmaz. E, bir tarafı bu. Diğer taraftan diyelim ki Anayasa Mahkemesi bunun e, hak ihlali olduğuna karar verdi ve e, meclise de belirli bir süre vererek e, bu konunun mecliste düzeltilmesini istedi. Bunun mecliste düzeltilme süreciyle ilgili örneğin milletvekilleri bunun e, düzeltilmesine yönelik olumlu oy kullanmadığı zaman e, nasıl bir sonuç elde edeceksiniz ya da bu süreci nasıl e, suhuletle çözüme kavuşturacaksınız? Dolayısıyla bu neresinden bakarsak bakalım e, Türkiye'de bir e, kriz halini ifade ediyor ve bunun seçime giderken tartışılması da hem medyada hem diğer alanlarda tartışmalara baktığımız zaman da aslında hukuksal e, mekanizmanın ötesinde siyasal anlamları üzerinden de tartışılıyor. Örneğin deniyor ki e, işte bu süreçe baktığımız zaman hem sağdan hem soldan birçok farklı siyasal partiler kuruldu ve e, Türkiye'yi bir kriz haliyle belki barajın e, anlamsızlaştırılması ya da e, barajın düşürülüp e, Türkiye'deki bir anlamda hakim partini, e, hakim parti olan AK Parti'nin de e, oylarının düşürülmeye yönelik bir siyasal mühendislik projesi olduğuna yönelik tartışmalar da var. Önümüzdeki günlerde bunu göreceğiz. Yani bunun
Evet, üst üste yeni partiler kuruldu son zamanlarda ve onun üzerine bu tartışma başladı. Bir bağlantı kuruyorsunuz siz o zaman.
e, medya baktığımız zaman bunun üzerinden de çeşitli bağlantıların kurulduğunu görebiliyoruz ama e, şunu söylememiz gerekiyor. E, her ne olursa olsun e, işte yeni partilerin kurulması, barajın anlamsız hale gelip Türkiye'de tekrar e, yönetimde istikrar hususuyla ilgili sorunların çıkmasının çe- çeşitli farklı açıları var. Ama öbür taraftan seçime e, şurada çok az bir süre kalan bir dönemde bunun Anayasa Mahkemesi'nin tekrar tartışmaya açması E, sonuçta e, bu Anayasa Mahkemesi'nin önünde bir konu ve bunu e, toplumsal alanda tartışmadan e, bir karara da bağlanabilirdi. Ama bunu işte e, toplumun gündemine getirerek bir e, siyasal arenada hukukun ötesinde tartışılması hem Türkiye siyaseti açısından hem de e, ülkenin e, içinde e, bugünlerde temel meselelere çözüm ararken, e, Alevi meselesine çözüm ararken, e, diğer taraftan Kürt meselesine çözüm ararken tekrar siyasetin bu krizli hale dönmesi e, bir anlamda Türkiye'nin aslında e, siyasetin geleceği açısından da e, sorumlu. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'nin burada e, ben e, karar alırken doğrusunu isterseniz e, bunu en azından usul yönünden reddedeceğine inanıyorum ama e, burada da meclisin alanına dahil olmadan bu sürecin e, bir şekilde Anayasa Mahkemesi'nden usul yönünden reddederek e, meclisin alanına da müdahale etmemesi gerekiyor.
Ee, yine o senaryoyu aklımıza getirirsek, e, amiyane tabirle topu meclise atarsa Anayasa Mahkemesi, milletvekilleri e, bunu seçim öncesinde karara bağlayamayabilir diyorsunuz siz. O zaman yeterli gelmeyebilir.
Evet.
Ondan sonrasında seçim sonuçlarının geçersiz olması gibi bir durum söz konusu olur mu?
Yani onun hukuksal açısını doğrusunu isterseniz tam e, vakıf değilim ama e, seçime çok az bir süre kalan e, bu dönemde bunun bu şekilde tartışılması ve e, seçime bir seneden az bir süre kalan değişikliklerin o seçim için uygulanmayacağını düşündüğümüz zaman e, burada her halükarda bir e, kriz durumu ortaya çıkabilir. Dolayısıyla da ben e, Anayasa Mahkemesi üyelerinin bu e, kriz haline imkan vermeden e, zaten burada usul yönünden de hukukçular çeşitli tartışmalar yapıyor. E, bunu reddedeceğine inanıyorum.
Bu üç yüz altmış yedi garabetini hatırlattınız. Anayasa Mahkemesi'nin üzerinde geçmişten gelen bazı yükler olduğunu söylediniz.
Evet.
Bir kamuoyu baskısı da bir siyasi kaosa neden olabileceği yönünde de e, bazı görüşler ortaya çıkıyor. Tüm bunların e, göz önünde alındığında böyle bir karar çıkmaz mı diyorsunuz siz?
Yani benim baktığım yerden şu, Anayasa Mahkemesi birçok alanda çok olumlu, Türkiye'yi rahatlatan kararlar veriyor.
Evet.
Diğer taraftan da anayasanın geçmiş doksanlarda verdiği kararlarda, iki binlerin ilk döneminde verdiği kararlarda e, siyasetin sürekli e, alanına müdahale eden kararlarında da Anayasa Mahkemesi'nin saygınlığıyla ilgili çeşitli tartışmalar var.
Evet.
Dolayısıyla da e, tekrar iki bin yedideki üç yüz altmış yedi olayını hatırlatacak şekilde, o dönemdeki krizli hali hatırlatacak şekilde Anayasa Mahkemesi'nin e, bu konunun görüşülmesinde aslında tüm bu unsurlar da dikkate, hukukun ötesinde aslında hukuk felsefesi açısından da belki tartışılabilir ama e, bir anlamda bunlar da dikkate alacağını düşünüyorum ben.